Merhabalar. Bugün 13 Mart Cumartesi bir Forex analiziyle daha beraberiz. Dünyada İran savaşı gerginliği, İran füze attı mı atacak mı gerginliği devam ederken bayram boyunca altın yavaş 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 yükseldi ve sonra tam Cuma günü akşam 7'de hızlıca düşmeye başladı. Bu hareketler trade edemeyen acemi trader için büyük para kaybetme zamanları. Tam tersine eğer trendi gören, bantları gören bir trader için para kazanma zamanları. Arkadaşlarım da ne kadar bayram olsa da karlarını, zararlarını göndermeye devam ettiler. Bu haftaki analizde bu haftanın öne çıkanlarına da şöyle göz atalım ve bununla birlikte analize geçelim. O zaman sözü uzatmadan hadi ekrana geçelim. Analize başlamadan önce standart hatırlatmamı yapıyorum. Son durum Mayıs Gann Teknik Çizim sınıfı kayıtlarımız devam ediyor. 20 kişi kontenjan kaldı. 20 kişi yerini aldı bile. Eğer sen de trader olmak istiyorsan, derslerimle ilgileniyorsan ayrıntılı bilgi videonun açıklama kısmında. Platformu kullanmaya başlarken yapılan ilk kar çok önemli. Çünkü onunla birlikte özgüvenimiz ya yerle bir olacak ya da özgüvenimiz giderek artmaya devam edecek. Bu yüzden ben her hafta içi sabah 9'la 9.30 arasında podcast yapıyorum. Sadece platform kullanan arkadaşlarıma özel. Salı günü artık yavaş yavaş bayram rehaveti başlayınca podcast yapmadım ve gruptan da söyledim arkadaşlar işler yetişmeyecek diye. Ve Naciye Hanım'dan şöyle güzel bir sonuç geldi. Emeğinize sağlık hocam. Podcast olmasa da öyle bir yazılım yapmışsınız ki güvenle kullanıyorum. Risk alarak da olsa bana çok iyi geldi. İşlemlere bakalım. 0.05 evet. Lot yüksek ama çok doğru bir yerden destek tepkisiyle işlem alınmış ve işlemler gayet teknik. Burası önemli. Platformu kullanmanın en güzel yanı şu arkadaşlar. Ben zararda çok beklerdim. Platformu kullanmaya başladığımdan beri güvenle kârda bekliyorum. Benim için inanılır gibi değil, reform gibi. Şimdi platform olmamış tepelerden hesaplama yaparken ya da oraya elimizle gözümüzle çizebileceğimizden çok çok daha milimetrik hesaplama yaptığı için daha biz sabah kalktığımızda oradaki destek tepkisi gerçekleşmeden bize diyor ki bak buradan destek tepkisi olabilir. Bu yüzden platforma güvenerek oradan bir piyon işlemle işleme girdiğimizde işlem özetinde olduğu gibi yavaş yavaş çıkış akımını yakalıyoruz ve bunu yapmaya başladığımızda giderek platforma güven geliyor ve bu şekilde başlayan bir başarı hikayesinin başlangıcı olmuş oluyor. Bu hafta bana gelen ve aklımda kalanlardan birisiydi Naciye Hanım. Bu da dün akşam geldi. Cuma kapanışıyla birlikte trend değişti ve trendin değişmesiyle birlikte kahin bildirim gönderdi. Ve o bildirimde Tüm trend değişimleri anlık gelmişti. Şimdi hesap özetine bakalım. İyi ki kahin bayram tatilinde değil. Yakınlaştırdığımızda gümüşten karlar görüyoruz ve en tepeden satış işlemleri. Biraz sonra analizde bunu göstereceğim ve sonrasında da kar çekimi. Ve Pınar Hanım take profit nedir, stop loss nedir hiçbir şey bilmeden sıfırdan başladı ve buraya kadar geldi. İlk kar çekimine kadar geldi. Bu da benim için güzel bir başlangıç başarı hikayesi oldu. O yüzden bu haftanın analizini başlamadan önce buna da yer vermek istedim. Bu hafta aklımda kalanlardan Ali Bey var. Ali Bey platformu alır almaz kar yapmaya başlayanlardan. Platformu almadan önce uzun uzadıya beni izlemiş. Haftalık analizleri, başarı hikayelerini ve o başarı hikayelerini etkilenerek ya şu söz aslında platformun en anahtar cümlesi diyerek ders çalışmaya başlıyor ve gecenin bir yarısı kanal değişimini görüp işleme giriyor ve sabah kalktığında 100 dolar karı görüyor. İşte buralar çok önemli. Tüm podcastler, tüm başarı hikayeleri, tüm bu haftalık analizler aslında burası. O zaman altınla başlayalım. Arkadaşlar altın çıktı, çıktı, çıktı hafta boyunca ve birdenbire düşmeye başladı. Girişte de söylediğim gibi aslında burası para kaybetmek için mükemmel yer. Çünkü olmamış tepede nereden trend dönüşü olacağını normal bir yazılımla, normal bir programla göremezsin. Ama kahinle birlikte görülebilir. Gelin ekrana geçelim. Şimdi nasıl görmüşüz ve Pınar Hanım'ın o gümüş karı nasıl gerçekleşmiş oranın arkasını göreceğiz burada. Şimdi altında akşam 7'de dün sinyal geliyor. Diyor ki bak aşağı yönlü olabilir. Sonrasında seviyeye bakalım arkadaşlar. Seviye 2395. Zaten tepenin tepesi. Orada bir direnç olmaz değil mi? Ama kahin olmamış tepeleri hesaplayıp orada direnç çiziyor. Bununla birlikte bize diyor ki ekrana geçelim. Bak buradaki mum kapanışı önemli bir düzeltme olabilir. Keza sonrasında 2394'te birlikte nereye kadar arkadaşlar? 2344'e kadar düşüş akımının hepsini yakalıyor. İşte platformu kullanmamızın temel amacı bu arkadaşlar. Bu kadar milimetrik ve bu kadar tatildeyken, ekrana bakmıyorken bir bildirimin gelmesiyle birlikte platformun anlık refleksiyle tepe ile birlikte işleme girebilmiş oluyoruz. Peki bundan sonrası ne olacak? Bundan sonrası bence çok güzel bir destekte. Çünkü şu bölge daha önce de destek tepkisi olduğu ve yataylaştığı bölge. Zaten çıkarken de Bayramdan dolayı çok bakamasam da çıkarken de bu bölgeden çıktı ve tekrardan pazartesi günü hala gerginlik devam ediyor. Yani füzenin atılması gerekmez altının çıkması için. Gerginliğin bile olması yeterli. Buradan büyük ihtimalle yani 2341 bölgesinden çıkış akımı başlayacaktır bu sebepten dolayı. Peki çıkış devam ederse artık aslında tepemiz belli. Neresi arkadaşlar? 2410. Buraya kadar tekrardan çıkıp bu bölge yataylaşacağı bölge olur ve buraya pembe kanalı atabilir. Velhasıl kahin olmamış tepe tahminini yükseltmiş. Demiş ki 2495 yani 2500 ons nerenin altında kalmazsa ve çıkış akımı devam ederse buradaki pembe kanalın altında kalmazsa yani 2327'nin altında kalmazsa 2500 onsa kadar çıkış akımı devam edebilir diyor kahin. Tabii bu kahinin kehaneti çoğu zaman da çıkıyor. Olmuş tepeleri hesaplayarak yukarı çıkarttığı için güzel bir algoritması var. Bu aklımızda kalsın. Eğer 2327'nin altında kalmazsa çıkış akımı hızlıca devam edebilir. Bölgemi şuradan seçiyorum ve bu bölge işlem yapılmayacak bölge olarak aklımızda kalsın. Buranın üstünde kaldığında haftayı pazartesi günü bu bölgenin üstünde açtığında büyük ihtimalle hızlıca çıkış devam edecektir. Peki hem yukarıyı hem aşağıya konuştum. Altının kardeşi gümüşe doğru ilerleyelim. Bakın gümüşe. Gümüş de altınla birlikte çıktı ve altınla birlikte düşüşe başladı. Zaten Pınar Hanım'ın bana gönderdiği hesap özetine baktığınızda akşam 10 civarları olduğunu görürsünüz. Yani akşam 8 civarında işlemlere girilmiş ve bildirimle birlikte işleme girildikten sonra kar çekimine doğru ilerlenmiş. Şimdi ekrana geçelim, seviyelere bakalım. Akşam saat 8, 8'i 9 geçe. Altın 7'deydi. Kahin büyük ihtimalle bunun kanalları yavaş olduğu için, tepkileri yavaş olduğu için bir saat sonrasında göstermiş. Hepsinin, her enstrümanın kendi hikayesi var. Yani aynı saatte değil. Buna da dikkat etmemiz gerekir bence. Şimdi buradan hemen şeye doğru geçelim. Grafiğe doğru geçelim. 28.34'ten söylemiş. 27.95, 27.56 nereye kadar gelmiş? 27.83. Gayet güzel. Neredeyse ikinci hedefi almak üzere olan düşüş akımındaki o ilk tepkiyi yakalamış, aynı altında olduğu gibi. Peki grafiğime geçeyim. Grafiğe geçtiğimizde burada daha dar bir alan var. 7 kapanışı, 8, 7 mum kapanışı, 6 tepe, 6 tepede göndermemiş. 7 mum kapanışından sonra 8'de şurada göndermiş. Yani şu tepe oluşmuş, burada göndermiş ya da gönderdi, hedefleri aldı, yeniden gönderdi. 7 mum kapanışı 8'de gönderiyor ve şuradaki kanal değişiminde yataylaştığı bölgeyi alıyor ve tam da piyasa burada kapatıyor. Yani yerine bakın arkadaşlar. Tamamen yataylaştığı, tamamen duraksayacağı yere kadar gelmiş ve gece 12'de son mum kapanmış. Yani tam bam telinde kapanmış. Bundan sonrası ya 27.88'de çıkacak, yataylaşmış, ya 27.88'de buradan çıkacak, tek çizgi arkadaşlar. Ki nereye kadar? Yataylaştığı bölge 28.42'ye kadar. Buraya kadar çıkacak. Burada yataylaşmaya devam edecek. Ya da 27.89'un aşağısında kapattığında şu bölgenin satış hızlanacak. Şimdi bu iki olasılık. Bencesi ve mevcut durumdan dolayı ön yargılı olarak düşündüğüm 27.89'dan bir mum yukarı çıkınca hızlıca çıkış akımı başlayacak diye düşünüyorum. Tabii her koşulu anlatmaya çalışıyorum hem yukarıya hem aşağıya. Sonrasında ne olabilir? 28.42'nin de üstünde kalırsa o zaman bir sonraki tepeye kadar çıkış akımı başlayabilir. Ve aslında artık tepemiz de belli olduğu için yine altında olduğu gibi en fazla çıkabileceği yer olarak yani bu hafta için diyelim onu da 29.15 olabilir. Alt kanal değişimi olursa haber akışı ile birlikte artık savaş olmadı ya da ufacık üstünden geçtiler, şöyle yaptık böyle yaptık. 27.89'un aşağısını mumu kapatıp 27.26'ya kadar düşüş başlayabilir. Yani tek çizgide 27.89'un üstü ya da altı mum kapanışı önemli. Normalde biliyorsunuz Asya seansında uyuyun derim ama büyük ihtimalle seyri gece saat 3'te belli olacak. Bu gibi durumlarda öyle olur ama siz yine gece 3'te uyuyun, sabah 9'da 9.30'da kısmetimiz neyse oradan işlemlere başlamış oluruz. Peki gümüş de bu şekilde hem aşağı hem yukarı kanallar geçelim bir sonraki enstrümana. Geldik petrole. Arkadaşlar petrol zaten doyduğu noktadaydı ve bir müddettir sıkıştığı yerdeydi. Yani 87'de yukarıya gidemiyor. 90 zaten önemli direnç. 90'ın üstünde kalamıyor ve 87-85 arasında mekik dokuyor. Zaten aşağıda da bir pembe kanalımız vardı. Gelin buradan ekrana geçelim. Şimdi bakın kanalımız burası. 85.13. Hemen buraya bir çizgi atalım. Yukarıda sıkıştığı yer burası. 85.12 spike'lara bakın. Destek, destek. Ters işlem de açılabilir. Platformu iyi kullanan bir trader için. Peki asıl düşüşün gerçekleşeceği bölge. Bakın zaten yukarıda 90 mı burası? Değil. 90'ın hemen aşağısı sıkıştığı bölge. Asıl düşüşün başlayacağı yer 84.63 bu bölge. Yani işlemsiz bölgemiz burası. Hemen çiziyorum. İşlemsiz bölgemiz burası. Buradaki kanalın aşağı kapanışında düşüş hızlanır 84.63'te ve bununla birlikte nereye kadar gelir? Hemen aşağı kanala bakalım. 81.89'a kadar gelebilir. Ve en son duraksayacağımız bölge 79'lar.
Ya da üstünde kalırsa yukarı bölgemiz burası. Kaldırdığımda tek bir incecik kanal, işlem yapılmayacak. Üstte açarsa haftayı 88'lere kadar, aşağıda açarsa daha da hızlı bir düşüşle birlikte 81, en son duraksayacağı bölge 79. Gayet tüm bölgeler belli, gayet teknik ama amatör bir trader için petrol para kaybedebileceği yer olacaktır muhtemelen, çünkü mumlara bakın. Mumların hiçbir bekleyişi yok. Destek tepkisi çıkıyor. Direnç tepkisi düşüyor. Yani yönleri çok kesin görmek gerekir. O yüzden para çaprazlarında yeni başlayan traderların yapması psikolojik sağlıkları için bence daha iyi olacaktır. O zaman geçelim bir sonraki enstrümana. Geldik en çok sevilen ikiliye, Nasdaq ve DAX endekslerine. Arkadaşlar, Nasdaq yukarıda yavaşlamaya başladı. Nvidia'nın çıkışı bitti gibi, dünyadaki ilk 10 şirket arasına girdi. Şu anda bence tepede bekliyor. Nvidia'nın tekrardan yeni bir teknoloji hamlesi yapmasını bekliyor ve onunla birlikte diğerleri de yükselecek. O yüzden yukarı bölgede yataylaşıyor. Gelin ekranda detaylıca bakalım. Evet, sıkıştığı bölgemiz aslında bir trader için bu bölgelerde işlem yapmak çok daha güvenli. Çünkü sıkıştığı bölge net. Sıkıştığı bölge çok net. Şurası bu bölge. Bakın destek tepkilerinden tepe, dirençlerden, ama bakın mumların ne kadar düzensiz ve gaplı olduğuna bakın. Burada zarardayken diyelim ki eskaza elin baya bastı. Tekrar düşecek, çıkacak, seni burada zararda bekletecek. Sen burada bekleyemeyeceksin. Anlık zararda pozisyon kapatacaksın ya da zararda kademeler ekleyeceksin. Sonra buralarda zararda pozisyonu kapatacaksın. O yüzden bu düzensiz mum akışında, agresif mum akışında tepkiyle birlikte işleme girmek lazım. Bakın tepki, tepki ve Amerika seansındaki mum açılışları. Bakın saat 5, bakın 9. 9 genelde çok hacim olmaz. Akşam 8. Bunda büyük ihtimal haber akışı. Mesela geldik buraya. Biraz hikayesini anlatmaya çalışıyorum. Daha çok eğitim içeriği olsun diye. 18.303. Amerika seansıyla 18.303'ün aşağısında mum kapatırsa bakın yukarıda en tepe bölge. O zaman derim ki artık tepede çok belli olduğu için burayı kaçırmamam gerekir. Ya da şu anda bu bölgenin de aşağısındaki bantta ama büyük ihtimalle üste gelecektir. Bir destek tepkisi olacaktır 18.063'te. Burada sıkışmaya devam edecektir. Buradan destekten alıp dirençten satıp bu kanalı kullanabilmek benim trader yeteneğimi geliştirir. Aynı zamanda pozisyon çevirebilmemi geliştirir ve aynı zamanda yönlere, dar kanallara hakim olmamı kolaylaştırır. Peki diyelim ki aşağı kanaldan devam etti. Nereye kadar gidebilir? Hani girişte dedim ya, olmamış destekler, olmamış dirençler. Bakın destek tepkisi olmadan hangi bölgede destek tepkisini duraksayacağını görüyoruz burada. 18.005 bölgesinden direnç tepkisi devam ederse Duraksayacağı bölge 17.681 ve buraya geldiğinde garip bir şekilde burada duraksıyor ve buradan destek tepkisi devam ediyor. Tabi daha da güzel olanı olmamış tepede direnç çizmesi ve onunla birlikte doğrudan düzeltme yakalaması, o daha da güzel bir olay. Burada en azından artık şu anda geçmişini görebileceğimiz bir kanal yapısı var. Peki güzel. Aşağı bölgelerimiz tamam, yukarı bölgelerimiz tamam. İşleme girilmeyecek yerlerimiz çok belli. Bu bölgelerde işleme girilmez. Diğer kalan bölgelerde tepkilerle birlikte özellikle Nasdaq'ta akşam 5'teki tepkiyle birlikte saatlik mum kapanışı. Kimi zaman saatlik bile yetmez eğer büyük bir mumsa 30 dakikalık mum kapanışla birlikte tepkileri yakalayabiliriz. Peki Nasdaq'ta hem yukarı hem aşağı var. Gelelim DAX'a. Arkadaşlar DAX en önce düşen olmuş. Dün saat 2 ile birlikte daha altın düşmeden DAX yavaş yavaş düşmeye başlamış ve peşi sıra kahin bildirim göndermiş. Gelin ekrana geçelim. Bakın arkadaşlar 4. ayın 12'si 2 çeyrek geçe bildirim gelmiş ve bununla birlikte hedeflerimize bakalım. 18.103'te artık kanal değişimi olacak demiş. Sonrasında 18.015, sonrasında 17.092'ler, 17.928 daha doğrusu ve gelmiş 17.822'ye kadar neredeyse. Yani bildirim gelir gelmez iki hedefi birden almış. Grafiğe geçelim buradan. Zaten pek bir şey kalmamış. Tüm akımı yakalamış ama bir bakalım bundan sonra ne olabilir? Şimdi bundan sonra bakın saat 2 ile birlikte 10 şurası. Saat 2 ile büyük düşüş başlamadan yan yana mumlar gelmiş. Hesaplamayla birlikte demiş ki bak buradan düşebilir. Sonrasında şuradaki büyük düşüşü daha düşüş başlamadan önceki mumda yakalamış. Muhteşem. Şimdi bundan sonra ne olabilir? Kanalın ortasına geldi. Yükünü aldı zaten. Asıl işleme gireceğimiz bölge burasıydı. Ve zaten işlemi yakalatmış. Şimdi artık biraz daha artıkları kaldı. Asıl gireceğimiz nokta burası. Tekrardan 18.121'e gelip buradan tepkiyle birlikte düşerse burası kaçırmayacağım yer. Öte yandan duraksayacağımız yer 17.748. Buradan tekrar destek tepkisi alınabilir. Artık yukarıdaki dağ oluştu. Aşağıda düşüşün daha net görülebileceği kanallar içerisinde oturdu. Bu kanalda kaldıkça artık teknik olarak işlemleri yakalayabiliriz. Artık belirsizlik biraz daha ortadan çıkmış olur. Bu kanalda yani 18.123 ile 17.748 kanalında sıkıştıkça day trader için, scalper için çok güzel iki ana çizgi arkadaşlar. Yani takip edeceğimiz yer burası.
Ne üstüne gittiği zaman bırakın gitsin. Dönsün, dönüşünü yakalayın. Zaten trader her an pozisyon açmaz. Trader fırsat yakalar ve o fırsat geldiğinde asla tereddüt etmeden işlemini açar. Peki aslında DAX için olabilecek en doğru iki çizgiyi söyledim. Geçelim diğer enstrümana. Geldik para çaprazlarına ve yene. Arkadaşlar yen hala tepede sıkışmaya devam ediyor. Aslında söylenecek çok bir söz yok. Ama gelin şöyle bir üstünden geçelim, seviyeleri tazeleyelim. Gann tayfına basayım. Artık kahin de bıkmış ve demiş ki çıkacaksan çık, çıkmayacaksan çıkma. En tepe tahminim. Burada işleme girilmez. Bence bu arada. Benim trader anlayışım tepkiyi yakalamak olduğu için. 154'lere kadar göstermiş ve diyor ki 158, 157 çıkarsan 162 abartmış. Bu kadar tepe olmaz. Ki ben her böyle dediğimde yanılıyorum. Ama abartmış, çok yukarı, o kadar olacağını düşünmüyorum. Peki destek tepkisiyle düşerse artık o zaman şey diyebilir miyiz? 150.520 destek tepkisiyle bu kanaldaki çıkışı yakalanır. Tamam, para çaprazı çok tepeye gitmez ama olağan dışı bir durum içerisinde destek tepkisiyle de artık alınır ve 154.504'te de direnç tepkisiyle satılır. Şimdi burada şu olay var. Tepkiyi ben analiz yaptıktan sonra anlık göremiyorsunuz ve burada tepkiyle birlikte bölgeler değişebiliyor. Yani 3 aşağı 5 yukarı buralar ama bölgeler değişebiliyor. Bu yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çünkü Instagram'da Reels'ler yapıyorum. Hatta artık kahine yaptırıyorum. Kahin 20 saniyede bandı gösteriyor, geçmiş tepkisini gösteriyor ve onunla birlikte buradan olabilir diyor. Ve ben onu paylaşır paylaşmaz anlık 1 saat içerisinde düşmeye başlıyor. Tabii çok fazla enstrüman paylaşamıyorum. Böyle gözümün önünde olan, ya bu çok iyi, bunu paylaşayım, Instagram'dan takip eden arkadaşlarım da faydalansın dediklerim oluyor. Ve bununla birlikte BTC 68 binden aşağıya nokta atışı yakaladık. Gelin ilerleyelim. İlerleyen yerlerde zaten BTC'yi konuşuruz. Burada sadece bu bölge var. Eğer çok yukarı çıkarsa bu bölgeden riskli direnç tepkisini yine Reels olarak anlık değişen hesaplamayla paylaşacağım. O yüzden Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Geldik en majör para çaprazlarından Euro USD'ye. Altının düşmesiyle birlikte tabii ki Euro USD'de hızlıca düşüşüne devam etti ve neredeyse kanal değiştirdi. Gelin ekrana geçelim buradan. Şimdi Euro USD en dip bölgesi 1.05. Biraz daha düşmeye devam ederse 1.05 bölgesi çok güzel yer. Hani buradan alınır mı satılır mı tepkiyi çok net görmek lazım. Diyor ki bak bu bölgem dip. Kuluçka diyoruz biz buna. Kuluçkaya yatmış. Buradan çıkış akımına başlamış. O yüzden ve bölge olarak da güzel bir yer. Hafta açıldığında yine tek çizgiyle anlatmak gerekirse şu bölgemiz, yani 1.06'nın üstünde mum kapatırsa çıkış akımı başlayabilir. Ama güvenli işlem mi? Hayır. Çünkü Daha yavaşlamamış, akım belli olmamış, hafta açılacak. Burada yavaş yavaş mumlar sıralanacak. Onunla birlikte çıkış akımı hızlanacak. İşte o zaman yakalayacağız. Ama işlem fırsatı bölgesi 1.05'ler olacak arkadaşlar. 1.05'lerde daha çok duraksadığı, hani hikayesini göstereyim kanalın, daha çok duraksadığı ve hep çıktığı yer bu bölge. Bakın 2023 bu bölge. Bu bölgeye gelirse kaçırılmaması gereken, muhakkak işlem açılması gereken ve day trade ana yönümüzün olacağı bölge olacaktır. Peki Euro USD'de bitti. Geçelim diğer enstrümana. Gelelim GBP USD'ye. Arkadaşlar sterlin yukarıda her zaman sıkıştığı kanaldan ayrıldı ve aşağıdaki önemli destek kanalına doğru ilerliyor. Gelin ekrandan devam edelim. Şimdi şu bölge 2 haftadır 3 haftadır sıkıştığı bölge dedim ve hatta ince kanal oluşturduğum yerde diğer analizlere bakıp inceleyin. Tam da o bölgeden aşağı doğru gitti ve ara duraksayacağı ara bölgemiz 1.242'ye doğru geldi. Aşağı bakın arkadaşlar. Aşağıya bakalım. Nerede en dip yapabileceği bölge? Burası. Yani 1.226. 1.226 bölgesi önemli destek tepkisi yeri. Buradan işlem kaçırılmaması gerekir. Ha şu olur mu? 1.226'ya geldi. Yavaşladı. Bir hafta bekledi, 2 hafta bekledi ama eninde sonunda 1.226 bölgesinden çıkış akımına başlayacak. Ve her 1.226 destek tepkisinde bizim orada olmamız gerekir. Peki dip tepkisinin dibi toparlayıp çıkış akımının başlayacağı yer, bu haftalık değil aylık analiz oldu bu arada, 1.212. 1.212 bölgesi de böyle yine geçmişinde olduğu gibi en dibin çıkacağı bölge olabilir. Tabii ki bu varyasyonlar 1. Şuradaki 1.242'nin üstünde kalırsa olmayacak. Altında kalırsa bunları konuşmaya başlayacağız. Bakın burada da neyi konuştuk şu anda? Olmamış bölgeleri, olmamış destek dirençleri ve bu çizgiler ekranımızda kalacak. Oraya geldiğinde ya bu neden buraya geldi diye düşünmeyeceğiz. Trader neden geldi diye düşünmez. Trader ben burada ne yapacağım diye düşünür. Ya bu şimdi neden buraya geldi? Hangi haber akışı vardı? Arkadaşım biz haber akışı izlemeyeceğiz. Biz anlık olarak çizgilerde işleme girip çıkacağız. Peki 1.226 bölgesini yukarıyı aşağıya anlattım. Yukarıdaki sıkıştığı kanalı gösterdim. O zaman geçelim son enstrümana. Geldik Bitcoin'e. Bundan 2 hafta, 3 hafta önce demiştim ki arkadaşlar en tepede, tarihi tepede ya çıksa da ben buradan yavaş yavaş kar realizasyonlarımı yapacağım. Ve sonuç olarak 66 bin lira kadar geldi. Ha, 3-4 bin dolar daha çıktı mı? 5 bin çıktı. Ama en güvenli çıkılacak yerde tarihi tepede Yatırımlarımı çekmiş oldum. Şimdi aslında bu bölge aynı zamanda day trade yapılacak, satış işlemi yapılacak yer ki bunu aslında geçen hafta pazartesi ya da salı günü Instagram Reels'te gösterdim. Dedim ki 68.000 saatlik mum kapanışı önemli ve saatlik mum kapanışıyla düşüş başladı. Ve aynı şekilde destek tepkisi önemli. O bölgeye iğneyi attı, çıktı. 2 saat, 3 saat zaten tepkiyi yakalayacağımız yer o kadar. Sonrasında 68.000 aşağısına kapattı ve büyük bir düşüş başladı. Peki yine bunu ekrandan devam ettirelim. Şimdi bölgelerimiz şuralar 69.000. Bu bölge işleme girilmeyecek yer. Tabii Instagram'da paylaştığım zaman daha kesin, daha ince kanal vardı. Şimdi destek tepkisine gelmiş bakın. Çok güzel kanal sıkışması. Yatırımcı değil, day trade yapan, hatta scalp yapan için burası önemli. Ya düştü mü, kaçtı mı, işte %5 mi düştü, %10, bunlar değil. Bu bölgeler arkadaşlar. Bu bölge diyor ki bana destek tepkisiyle, ki şu anda zaten tepki gerçekleşmiş. Destek tepkisiyle bu bölge önemli. Üstüne çıkmış, sıkışma var. Bakın, sıkışma var. Sıkışmayla birlikte destek tepkisini yakalamış, çıkmış. Tekrardan gelebilir. Hafta boyunca ekranımızda olsun. 66.385. Yukarıda 69.612. Bu bölgeler day trade için önemli. Peki büyük düşüş ne zaman başlar? Düşecekse oraya doğru ilerleyelim. Yataylaşma biter. 65.496. Hadi yuvarlayalım. 65.500'ün aşağısında mum kapatırsa işte o zaman yukarıdaki yataylaşma biter ve düşüş başlar. Nereye kadar? 55.000'e kadar. Düşüş başlarsa ilk duraksayacağı bölge neresi? 60.000. Bir 4.000 dolar hızlıca düşer. Burada duraksar. Aşağı bantla yukarı bant arasında yataylaşır ve bir sonraki düşeceği bölge 55.000 olur. Yani şöyle bir tepe oluşmuş olur. Tabii bu da kahinin kehaneti. Evet, uzunca bir analiz oldu. Bu önemli haftada her şeyi en detayına kadar anlatmak istedim. Zira hafta açılır açılmaz çok hareketli geçecek. Tüm bölgeleri, tüm pivotları detaylıca anlattım. Arkadaşlar, bu videoların devamını istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Zira algoritmalar beğenmeleri çok önemsiyor ve daha fazla kişiye gösteriyor. Yorumlarda sohbet edebiliriz. Hangi enstrümana tersesin, hangi bölgelerde işlem yapıyorsun, haftalık analizlerde hangi enstrümanları istiyorsun? Aşağıda yorumlarda konuşabiliriz. Bir sonraki analizde tekrardan görüşmek üzere.